Gül çayının yararları nelerdir? Nefis gül çayı tarifi. Tarihi çok uzun yıllar öncesine dayanan gül, hem maddi hem de manevi anlamıyla hayat veren ender çiçeklerdendir. Gülün çay hali ise saymakla bitmeyecek faydaların kapısını aralıyor. İşte gül çayının bilinmeyen yararları ve nefis gül çayı tarifi. Güzel kokusu ve zarif duruşuyla şimdiye kadar çok fazla ürün yapımında kullanılmış olan gül, parfümler, kremler, tatlılar, şerbetler, ilaçlar, çaylar derken bugün varlığını ve asaletini hala koruyan ender çiçeklerden birisidir. Gül daha önce hiç duymadığınız bir şekilde karşımızda. Gülün tarihi insanlığın tarihinden bile çok daha önce başlar. Yüzyıllardır var olan gülün hayatımıza katkıları çok fazladır. Gül Osmanlı geleneğinden günümüze gelmiştir. Osmanlı döneminde de önemli bir yer kaplayan gülün her çeşidi bu dönemde denenmiştir. Gül yüzyıllardır evlerimizin baş köşelerinde, bahçelerimizin en güzel yerlerine yerleştirilmiş, güzel görünümlü ve genellikle hoş kokulu çiçek olmuştur. Gülün mucize yararları. Gül çayı ishali keser, bağırsaklara rahatlık verir. Su ile gargara yapılırsa bademcik rahatsızlıklarını geçirir. Gül aromatik olarak kullanıldığında sakinleştirir ve zihni dinlendirir. Antiseptik etkisi vardır. Yaraları temizlemede kullanılır. Ciğerleri kuvvetlendirir, kalbe ferahlık verir. Doğal bir şekilde antibakteriyel olan gül esansı yağı akne ve akne eğilimli cildin tedavisinde yardımcı olur. Gözlere banyo yapılırsa kanlanma ve göz nezlelerine iyi gelir. Gül çayı adet dönemi sancılarını giderir. Gül çayı sinirleri yatıştırmaya yardımcı olur. İdrar yolu enfeksiyonlarını engeller. Gül çayı kilo vermeye yardımcı olur, tatlı ihtiyacınızı giderir. Gül çayı nasıl yapılır? Bir iki bardak taze ya da kuru pestis içermeyen gül yaprakları alın. Yavaş yaprakları yıkayın ve kuruduktan sonra bir çaydanlığın içerisine koyun. Yaprakların üzerine üç su bardağı su dökün. dört beş dakika içinde yüz doksan dört ile iki yüz derece arasında bir dereceye ulaşıncaya kadar ateşten alın. Çay karışımını süzgeçten geçirin, şeker veya bal gibi tatlandırıcılar ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Ayrıca canlandırıcı serin bir çay yapmak istiyorsanız çayı soğutup içerisine buz küpleri ekleyerek servis edebilirsiniz. Sütlü gül çayı nasıl yapılır? Taze ya da kurutulmuş gül yaprakları veya gül tomurcukları. Bir ya da yarım su bardağı sıcak su, yarım su bardağı süt, isteğe göre tatlandırıcı. Bir çaydanlık içine gül yaprakları veya tomurcukları koyun. Kabın içine sıcak su dökün ve yaklaşık beş dakika boyunca demleyin. Süt köpüklü hale gelene kadar ısıtın. Bir kupaya saçınızı sürün, daha sonra üstüne süt ekleyin. İsteğe göre dilediğiniz herhangi bir tatlandırıcı ekleyin.